Evet, Nori'nin en sevdiği şey bitmiş tuvalet kağıdı ambalajında gezdirilmek. Nori'cim yanlış oturmuşsun hayatımın aşkı. Dur, yanlış oturmuşum. Bir dakika, çık kızım. Gir şimdi. Şimdi gir. Gir şimdi. Gir şimdi. Gir şimdi. Gezdireceğim. Şey, kafanı boğma. Kafanı boğma. Tamam. Aslında yüzünü boğuyorsun. Yanlış oldu yine. Bu tarafta olman lazım. Kafan bu tarafta dönük olması lazım. Kafanı görmem lazım gezdirirken. Yanlış oldu kuzum. Dur ben düzelteyim seni. Dur bebişim. Oy. Ay sen iyice ağır oldun. Ay ay benim oğlum büyümüştü. Dur dur şimdi olacak. Otur şimdi. Şimdi otur. Tamam. Tamam şimdi oldu. Düt. Kırmızı ışık. Kırmızı ışık geldi. Gezmeye devam. Oğlum popon çıktı dışarıya. Heh. Oğlum boğulacaksın lan öyle içerilere girme. Heh. Trenden taşma Nuri'cim. Düt dürü düt, dürü düt dürü düt. Keyifler nasıl? İyi mi? Devam mı? Tamam mı, devam mı? Ben de daha demin spor yaptım. Oh. Daha nefes nefeseyim. Güzel bir spor yaptım ha. Bugün sporlara doyamadım. Çok iyi oldu. Oo. Oo, oğlum annen seni jet ski'ye bindirdi. Oo. <laughs> Eşek sıpası. Oh. Gel bakayım annene bir. Gel bebeğim. Oh. Yeter mi? Sonra yaparız, tamam. Oo, canım benim, canım benim, canım benim, canım, canım benim.
Heh. Nereden geldi bu ses? İnşaattan geldi. Ya. Nasıl da gittiler diyecektim ki oradalarmış. Sesleri çıkmıyor ya, gittiler zannettim. Bir baktım orada adam gözüküyor. Adam nereye gitti lan? Heh, bak gördün mü? Ay, kendimi bir an şizofren zannettim. Yani ben gördüğümü biliyorum da. Öyle olur ya. YouTube çok acımasız biliyorsun. Oo, benim tombişim. Hoppa. Çuf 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 yaptık. Norik'le çuf çuf yaptık. Çuf çuf. Çuf çuf. Çuf çuf. Çuf çuf çok mu seviyorsun kızım? Canım benim, canım benim, bebeğim benim. İyi ki doğurmuşum seni güzel kuzum. Bak bakayım bir. <laughs> Bebeğim benim. Piş, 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 piş. Ne piş pişi be? Sabahtan beri uyuyor zaten, sonra gece uyutmuyor. Piş piş yok, piş piş yok. Birazdan bir de seninle iple oynayalım. İpinle oynarız birazdan, tamam mı? Ben biraz dinleneyim. Hatta bir espresso mu yapsam, ne yapsam? O hemen oyun moduna geçti bile. Çoncikella, ponçikirella, cincikella seni, norikella. Seni gidi şımarık norikella. <laughs> Patini ısırabilir miyim beyefendiciğim? Canım oğlum. Patini ısırabilir miyim? Ham ham ham. Şuna bak, şuna bak. Masum bebeğim benim. Nori, sana bir tane kız arkadaş sahiplenmek çok istiyorum ama daha hazır değilim buna. Sen de hazır değilsin zaten bir insana daha. <laughs> Bir insana daha. Yani bir de kıskanabilir ama bu sosyal bir kedi. Bu çok iyi bir çocuk. Kıskanmaz bence. Belli de olmaz. Ama biz bize mutluyuz ya. Boş versene. Bir kere ben Nori'nin baba olmasını istiyorum. Yavruları olur. Sonra ben kısırlaştırmayı hiç sevmiyorum işte. Ama kısırlaştırmak zorundayım dişi olduğu zaman. Sürekli doğuracaklar. Dişi kediye yazık, bir de o kadar yavruyu ne yapayım ben?
Ay yavrum benim. Ay yavrum benim. Ay. Minik bebeğim yeni uyandı yeni. Lavabonun içindeydi. Camı açtım camını hava sesine. Hava kokusuna geldi. Sipariş takibi Trendyol siparişini kargoya verdik. Alışverişinden bizi gitti mail. Mail gitti mail mail. Mail gitti oğlum. Ç, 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 ç. Acaba hangi siparişimizi kargoya verdiler? Oo, şunun güzelliğine bak. Maşallah nazar değmesin. Aman aman nazar değmesin. Allah korusun. Allah korusun. Bir de kedileri sevmezler. Kediler size ne yapmış? Ay şey aklıma geldi ya. Manyak Yahudilerin yaptıkları aklıma geldi. Yine asabım bozuldu. Neler yaptılar o Mescid-i Aksa'da. Ama bak kazandılar. Helal olsun. Oranın halkı az bir halk. Filistinli halkı az bir halk olduğu halde nasıl böyle sağlam bir yüreğin olunca nasıl baş edebiliyorsun o silahlı insanlarla? Bizim Suriyeliler biraz örnek alsın. O insanlar yazık yıllarca yıllarca savaşıp duruyorlar o şerefsiz kafirlerle. Savaşıp duruyorlar o alçak domuzlarla. Bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle hiçbir ırka ırkçılık yapmam kolay kolay da gerçekten Yahudilerden nefret ediyorum. Tabii onların arasında iyiler vardır. Onları tenzih edelim de. Gerçekten çok garip bir ırk yani böyle lanet bir ırk. Yahudilik bir ırk değil. İsraillilik bir ırk. Yani zaten onlar kendilerinden başka bir insanı, yani diyelim ki Türk birisi Yahudi dinine giremez. Mesela Hristiyan olabilirsin ama Yahudi olamazsın, almıyorlar. O yüzden bir nevi Yahudilik de aslında bir ırk gibi söz edebiliriz. Değil mi oğlum? Çünkü İsrailli'den başkası Yahudi olamıyor. Bak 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 pençelere bak. Aslan parçası. Senin pençelerini ham yaparım lan. Aslan parçası bu ya. Hiç onu da aslında şey daha uykudan uyanamadı böyle. Gözlerini açıyor kapatıyor bir haller hareketler. Tam oyun modunda değil. Annesi de oynatma modunda değil. Bugün çok yoruldu annesi. Bir video yaptım onu atacağım birleştirip. Nasıl bir video bilmiyorum ki. Ben zaten video yapmak için video yapmıyorum. Yani çekiyorum, video oluyor. Video yapmak için video yapsam geçmiş zamanlarımdaki gibi profesyonel şeyler çekerim. Ama video yapmak için video yapmıyorum. Gerçekten o an çekiyorum ve birleştiriyorum. Nasıl bir şey çıkacak bilmiyorum. Ne girişi oluyor ne kapanışı oluyor videomun. Anladın mı? Kafama göre yani. Bir nevi bu bir depresyon belirtisi. <laughs> Yani benim YouTube'dan ne bir 5 kuruş kazandığım yok. Hatta eskiden güzel videolar çekeceğim diye böyle kendime şerbet yapacağım diye mesela gidip 110 liraya şey almıştım. Ne derler ona? Çeşmeli bir sürahi. Yani böyle tripoda falan bilmem neye bayağı bir para harcamıştım. Ama yani umurumda değil. Yani şimdi evde ne çekersem onu atıyorum. Zaten evden dışarı çıkmak imkansız. Hem korona var. Yani korona var dedim. Koronadan dolayı çıkmamazlık yapmamak değil. Tam kapanma var. Karantina var. Depresyon var. Ortam uygun değil. Eskişehir'de olsaydım daha neşeli bir insan olurdum belki. Bilmiyorum. Neyse. Ne oldu? Sinir mi yaptın lan? Ne diyor bu karı diye? Oğlum daha çapakların hala akmış duruyor orada. Daha kurumamış bile çapakların. Canım cimcimem benim. Cimcimem benim. Cimcimem. Yattığın yerden oyun mu oynayacaksın? Tembel teneke. Tut annenin elini. Tut. Oh oh oh. Oy. Oy. Çekeyim mi? Rahatsız etti mi?